Evet. Hürmetsiz ve saygısızlık yapana yumuşak davranan, zulmedeni affeden, vermeyene veren, kendisini arayıp sormayan ahbabını arayıp gözeten, cennette yüksek derecelere kavuşur demiş Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Din kardeşine güler yüz göstermek, iyi şeyler öğretmek, kötülük yapmasını önlemek, sorana yol göstermek, sokaktaki pis ve zararlı şeyleri temizlemek de sadakadır demiş Hazreti Muhammed Mustafa. Sokaktaki pis ve zararlı şeyleri temizlemek, bakın bu da çok önemlidir. Niye? İnsanlara mazarrat teşkil edecek, zarar verici bir şey ne diyor? Yoldan bir dikeni taşı kaldırsanız bile sizin için sadakadır demiş Peygamberimiz. Maksat ne, niyet ne? İnsanlara zarar vermesin. Zarar vermesin. Bakın. Tersini düşünün, zarar veren kötü insan demektir. Selam verirken gülümseyen sadaka işlemiş olur. İki karış suratla selam olmaz. Gülümseyin diyor Peygamberimiz. Seferde topluluğun efendisi onlara hizmet edendir. Ne diyor? Seyyidün nas hadimuhum. İnsanların efendisi insanlara hizmet edendir demiş Peygamberimiz. Hizmet etmek ne büyük sevap. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderip onu sevindirirse Allah da onu ahirette sevindirir. Din kardeşine yardım edenin yardımcısı Allah'tır. İnsanların en iyisi hayrun nas men yenfaun nas, insanlara faydası olandır. Mümin birbirine karşı, inanan kimseler birbirlerine karşı sevgi ve merhamette bir vücut gibidir. Vücudun bir yeri rahatsız olunca bütün vücut rahatsız olur. Oranın tedavisiyle meşgul olurlar. Müslümanlar böyle birbirinin yardımına koşarlar. Çevrendekilerle güzel komşuluk et ve kendin için sevdiğini başkaları için de sev demiş Hazreti Peygamberimiz. İyiliği sayarak değil, saçarak yap. Allah size nasıl muamele yapmasını istiyorsanız siz de müminlere, insanlara o şekilde davranın demiş Hazreti Peygamberimiz.